Evet, zaid harfler. Zaid yani fazlalık, eklenen harfler anlamında. Arapçada feale veznini taşıyan asli harflerin dışındaki harflere zaid harfler denir. Bir önceki konuda gördüğümüz feale rumuzun üzerine asli harflerin dışında, yani asıl temeldeki üç harfin dışında e, harf eklendiği zaman bunlara zaid harf diyoruz. E, bu zaid harfler eklendiği zaman mutlaka kelimenin anlamında bir farklılık oluyor. Yani fiil mazi üçüncü tekil şahıs yapısı üzerine e, mesela bir elif veya bir vav eklendiği zaman mutlaka anlamda bir değişiklik oluyor. Aynı kalıp artık yapılan bu harf ilaveleriyle daha değişik bir anlam kazanır. Zaten bunları öğrenmemizin, görmemizin sebebi hem doğru okumak, Osmanlıcadaki Arapça kelimeleri hem doğru okumak, hem doğru yazmak, hem de anlamını doğru şekilde çıkarmak için. Mesela burada abid okuyoruz. Asli harfler nelerdi burada? Ayın, B ve dal. Üç tane harf. Ayın, B ve dal. Asli harfler. Ne gelmiş? Elif gelmiş. Birinci harften, yani F harfinden, F rumuzundan sonra elif gelmiş. Abid. İsmi fail oluyor bu. Abid. İbadet eden anlamında. Mabut. Mim, ayın, B, vav ve dal. Buradaki zaid harfler nedir? Önce asli harfleri bulalım. Ayın, B, dal asli harfler. Baştaki mim ve B'den sonraki vav harfi zaid harf olarak gelmiş. Ma'bud, ibadet edilen anlamında ismi mef'ul oluyor. Yani mef'ul vezni ma'bud şeklinde. Mabet, mabet yine mimden sonra ayın, B ve dal var. Burada ise sadece baştaki mim harfi zaid harf. İsmi mekan olarak ibadet edilen yer anlamında mabet olduğunu görüyoruz. Mimi attığımız zaman abedeyi şurada görürüz. Bu mabut kelimesinde mimi attığımız zaman ve b'yi attığımız zaman yine abede, yani ismi e, fiil mazisi ortaya çıkacaktır. Kökündeki üç asli harf ortaya çıkacaktır. Burada da ayının ayından sonra gelen elifi attığımız zaman abede ortaya çıkıyor. Abede, abede bu fiili mazisi oluyor. İbadet etti. Bu şekilde Osmanlıca'da zaten kullanılmıyor bu fiil şeklinde. Ama buradan türemiş olan, çekilmiş olan e, mastarlar, e, fiiller, ismi, ismi mef'ul ve ismi failler e, burada kullanılıyor Osmanlıca'da. İbadet mesela abede kökünden gelmiş. İbadet, ayın B'den sonra e, elif, dal, T. Sondaki T var. Mastar. Kulluk etmek anlamında. Ubudiyet. Ubudiyet yine abede aynı şekilde aynı kökten. Abede kökünden ne olmuş? B'den sonra vav ziyadesi var ve daldan sonra Y ve T var. Ubudiyet, mastar, kulluk. Sadece kulluk. Peki zaid harfler nelerdir dediğimiz zaman zaid harfler on tanedir. En çok kullanılanlar elif, vav, y, hemze, mim, t, sin, nun harfleri olup diğerleri ise lam ile h harfleridir. Akılda kolayca kalması açısından şu şekilde kodlanmıştır. El yevme tensâhü. Evet, el yevme, el yevme tensâhü. Kurulan şu cümlede bütün zaid harfleri bulabiliriz. El yevme tensâhü, bugün sen onu unutursun anlamında bir cümle. Asli harflerin de mükerrer olarak yani tekraren okunması bir harf ziyadesi hükmündedir. Yani iki harf değil de bir harf sayılır. Mesela teşekkür kelimesinde hem baştaki T hem de kef ikinci defa gelerek zaid olmuştur. Çünkü T'yi attığımız zaman şükür. Ee, birinci, ikinci, birinci harf şın, ikinci harf kef, üçüncü harf ra'dır. Teşekkürde ise şeddeli olduğu için kef iki tane kef oluyor. Ee, bunlardan ikincisi zaid oluyor. Baştaki T zaten zaid. Yani bu mükerrer olarak okunanlar bir harf ziyadesi hükmünde oluyor. Zaid olan bu harflerin aynı zamanda o kelimenin asli harflerinden de olabileceği ihtimali gözden kaçırılmamalıdır. Yani eliftir, vav'dır, e, sin, h, e, mim gibi harfler zaten kelimenin asli harflerinden bir tanesi de olabilir.
Ee, yani illaki her gördüğümüz mim zaid harf olmak zorunda değil veyahut da her gördüğümüz vav zaid harf olmak zorunda değil. Bunlar kelimenin asli harfleri de olabilir. Mesela envat, mevtten envat, ölüler anlamında envat kelimesinde mim, vav ve t harfleri asli harftir. Yani zaid değildir. Zaid olanlar hangileri? Şu iki eliftir. Baştaki elif ve vav'dan sonraki elif. Onları çıkardığımız zaman nitekim mevt kelimesi çıkar. Yani ölüm.